Öyle. O lootları topla.
Hani?
Ne ara akşam oldu?
Ah, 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 ah. Fucking yağmur. Ah! <clears throat> Selam beyler. Minecraft'a hoş geldiniz. Minecraft çıkalı yaklaşık 15 yıl oluyor. Ve sizi bilmem ama artık Minecraft bana garip gelmeye başladı. Kötü anlamda değil, sadece yavaş, olaysız ve genel olarak sıkıcı. Benim hıza, eğlenceye ve aksiyona ihtiyacım vardı. Sonrasında kafama dank etti. Neden Minecraft'ı 100 kat hızla oynamıyoruz? Shit. Shit, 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 shit. Harikulade. Bu video kanaldaki diğer videolara nazaran pek şey değil. Orijinal. Demeye çalıştığım şey, bu videoyu iki farklı kişiden gördüm. Martin ve Rekram. Ama asıl olay ise şu. Martin 4 katı hızda 2 kişi ölmeden, Rikrap ise 100 kat hızda tek kişi ama zibilyon kere ölerek oyunu bitiriyor. Ben ise ikisinin karışımı bir şekilde hızı biraz arttırıp 10 katı hızda 2 kişi, bazen 3 ve aynı şekilde ölmeden bitirmeye çalışacağız. 10 katı hızın nasıl olduğunu merak ediyorsanız bir Creeper ele alalım. Normal oyunda biraz tıs sesi ve kabum. 10 katı hızda ise bir varmışsın, bir yokmuşsun. Müthiş. İlk gün, ilk deneme. Hızı 10 katına çıkardık, ağaç kestik, dokumacıyı zorbaladım.
Hey, my tree.
Ve koyun avlamak istedim. Ama akşam oldu ve...
Ne ananı?
Ah! Ah, ah! Sanırım bu video çok uzun sürecek. İkinci deneme. Çöl ve bataklığın yanında başladık. Ardından ise dokumacı boğuldu.
Ağaç yok ki.
Bu ne? Bataklık var, kurbağa var mı? Ben hiç kurbağa görmedim.
Anan!
Üçüncü deneme. İşe koyulduk, odun kestik, dokumacı hapşurdu.
Hadi go.
<laughs>
Jesus. Teşekkürler dokumacı. Teşekkürler dokumacı.
Lan.
Küçük bir kulübe inşa ettik.
Acil iki odun.
Eve girme paniği yaşadık. Eve gir, eve gir.
İki odun var mı? İki odun. Acil iki odun.
Eve gir.
İki odun acil iki odun.
Tamam atacağım atacağım. Eve gir. Niye blok koydun?
Biraz taş topladık, eşyalar yaptık. Demir, kömür, taş ve odun topladık. Ardından ise eve geri döndük.
Gir tuzak kapısından gir.
Şimdilik iyi gidiyordu. Yaklaşık 5 dakika boyunca hayatta kalmıştık. Ki bu bizim için harika bir başarıydı. Gündüz oldu, birkaç demir topladım. Akşam oldu, eve döndük ve bu her neyse onu yaptık.
Eşyalar da çok hızlı atılıyor lan. Yere bir eşya atsana.
Ve aklımıza bir fikir geldi. Eğer her şey bu kadar hızlıysa ekinler de aynı şekilde hızlı mı büyüyordu? Biz de denemeye karar verdik.
Aa.
Tick speed arttır.
<laughs>
Eyvah.
Eyvallah amına koyayım. Gündüz olunca lav gölü aramaya karar verdik ve kısa süre içinde lav gölünü bulduk. Ama bu halde Nether'a gitmek intihar etmekten farksızdı. Öncelikle donanmalı ve yemek sorununu gidermeliydik. Ama uzun süre uyumadığımız için bu yaşandı.
Lan Phantom.
Şimdi burayı dikkatlice izleyin. Fantomlar dokumacıya saldırıyor, ben ise platformumda güvenli bir şekilde takılıyorum. Sizce kim ölecektir? Bu doğru. Ben.
Ben ölmedim.
Dördüncü deneme. Odun kaz. Kazma yap. Taş kaz. Küçük güvenli bir yer kur. Akşam olsun.
Eyvah.
Taş eşyalar yap. Bekle.
Ne oluyor?
Gündüz olsun. <clears throat> Dışarısı güvenli. Eğer yağmur yağmazsa dışarı çık.
Hani.
Ve
Fucking.
Ne ara akşam oldu?
Ah, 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 ah. Fucking yağmur. Ah! Ah! Ah!
beşinci deneme. Bir köy spawnlı hemen yanında da lav gölüyle birlikte. Pekala, artık saçmalamak yok. Hadi başlayalım. Köyü yağmalamaya başladık. Yatak, ekmek ve saman balyalarını ödünç aldım. Ve çocuk yumrukladım.
Ya bu velet kim? Amına koyayım. Oh!
Yatak yap.
Akşam olduğunda uyuduk ve sabah olunca daha önce hiç görmediğimiz birisiyle karşılaştık.
Bu ne? Lan sen kimsin oğlum?
Bu kim hakikaten oğlum? Neyse ne. Ölesiye dövme vakti.
Dev, dev.
Amına çaktım.
<laughs> Ölmüyor oğlum.
Yüzüyor. Oğlum bu kim?
Bu istediğim gibi gitmedi. Uyuduk, uyandık, odun kazdık ve günahlarımdan dolayı sorguya çekildim.
Ha, ha. Allah, bu ne oğlum, golem koşuyor. Koşarak gidiyor.
Golem panik.
Ha! Ha!
Yanına blok koyup bizi kes.
Lan beni sıkıştırdı. Umut, help.
Lan.
Ha!
Ardından ise bu yaşandı.
Lan oğlum sevişiyorlar. Ha!
Hop.
Köyler önümde sevişti ve gitti. 2 saniye sürdü.
O kadar uzun.
Bundan sonraki süre zarfında kendimizi geliştirmeye odaklandık. Maden kazdık, yemek stoğumuzu kurduk. Ayrıca golemin bana yaptıklarını hatırladım.
<laughs>
Adamı böyle Ve akşam vakti tekrardan uykuya daldık. Bu dünyada oyunu bitirebileceğimize eminim. Ama dur. Oh yok. Hayır sen değil. İmop arkana bak.
İmop. İmop arkana bak.
Oh!
Onun kim? Oh! Oh! <laughs> Looking.
İyi bari. Günün geri kalanını genel olarak şaklabanlık ve oyun planları yaparak geçirdik.
Ekmek yaptım, yiyeceksin.
Patlıcan yaptım, yiyeceksin. Bize demir lazım ya. Armor set çeksek iyi olacak.
Evet. Maden gel. Bir köyün evin altından.
Evet. Amına kodumun domuzu. Eyvah.
Sıkıştır.
Eyvah, eve gel. Eyvah eyvah. Arkadaşım. <laughs> Okay, sleeping.
Hello.
Ah!
Geldi.
Ah!
Geldi, kaç.
Ah!
Tamam, saldırmıyor sabah.
Evet ama akşam olunca saldıracak. Gel kaçalım ondan. Gel şu evin altından mağaraya gidelim. <laughs> İki tane ısırdım. Yemek yedim.
Urfalıyım.
Vay.
Ezelden.
Vay.
Karanlıkta duramıyorum. Eyvah, kazma kırıldı. <laughs> Yere.
Uzun bir maden sonrası tonlarca taş ve biraz demir elde ettik. Kendimize kalkan ve demir kazma yaptık ve bir su madeni bulduk.
İskelet sesleri geliyor. Dur.
Şimdi ikinci denemeden bildiğimiz kadarıyla su içinde yaklaşık 3 saniye durabildiğimiz için daha güvenli bir şekilde madene girebileceğimizi düşündüm. Bu plan tahmin edebileceğiniz üzere fena bir fikir değildi. Ama madenler konusunda hayati bir bilgiyi göz ardı etmiştim. Madenlerde çakıl sıklıkla bulunan bir şeydi.
Oh oh oh.
İkinci gün 6. deneme. En son denemenin talihsiz olayından sonra dokumacıyla bir karara vardık. Bu oyunu iki kişi ölmeden 10 katı hızla bitirmek neredeyse imkansız. Neyse ki sadece iki kişiyiz ve sadece durduk. Sikerler. Hadi 3 kişi oynayalım. Böylece Ferhat da oyuna katıldı. Güne ağaç kırarak başladık ve yanı başımızda köy olduğunu fark ettik. Güzel spawn. Köye gittik, yağmaladık, eşyalar yaptık, kendime drill bir ceket buldum ve akşam oldu.
Acil yatın.
Yatak yok.
Oh.
Lan! Oğlum benim kapıyı kim açtı?
7. deneme. Tundra biyomu. Kar, buz, ladin ağaçları, kutup ayıları ve en önemlisi soğuk. Ah yıllar. Odun kazdık, toprak bir sığınak inşa ettik. Gece boyunca taş kazdık ve eşyalarımızı geliştirdik. Mağaraya girerek kömür, demir gibi materyaller elde etmek istedim ama akşam oldu ve dokumacıyı arkamda bıraktım.
Tehlikeli. Ben kaçıyorum.
Oğlum beni almadın.
Umut. Umut kaç. Umut.
Beni al beni.
Nasıl alayım?
Lan.
Eyvah.
Gece boyunca madenlerde takıldık, gündüz olunca demir bulmaya çalıştım ama tahmin edebileceğiniz üzere...
Eyvah.
Lan.
8. deneme. Dokumacıyı takip ettik.
Beni takip edin. Arı var.
Birkaç arı bulduk ve dokumacı bunu yaptı.
Bunlar da mı hızlı?
Deneme. Aa, ne yapıyorsun? Aa.
Odun ve koyun kestik. Batık gemi bulduk.
Batık gemi buldum. Batık bir gemiyim.
Bir gemiyim.
Aşk limanında.
Geceyi madenlerde geçirdik ve kimse şu ana kadar ölmemişti. Her şey çok iyi gidiyordu. Hatta kendimize bir ev dahi yapmıştık. Evet, belki bir dağın altında yaşıyorduk ama hey. En azından yaşıyorduk. Gündüz vakti biraz demir topladım ve eve geri döndüm. Ev iyi görünüyordu. İyi iş Ferhat.
Adam merdiven yapmış bir de. <laughs>
Adam zevkine düşkün.
Açlık sıkıntısına çözüm bulmak için madenin içine tarım alanı yaptık. Ama bir kova suya ihtiyacım vardı. Ben de dokumacıyla birlikte su bulmaya çıktım.
Dur. Dur. Kalkanını çıkar. Örümcek var ama. Enderman'e bakma! Lan ağaç büyüdü amına koyayım. Öldüğün yerde ağaç büyüdü Umut.
Harbi mi?
Evet. <laughs>
9. deneme. Orman spawn. Doğduk, yürüdük ve dokumacı bir zombi öldü.
Bak. Ya sen var ya. Şu çocuk yüzünden <laughs> oyun tıkanıyor.
Yumruk savaşı.
Lan!
Ya aman o lojistik yapmayın abi.
10. deneme. Tundra biyomu. Köy ve lav gölü spawnı. Yeterince iyi. Bir sandıktan 7 demir buldum, yatakları lootladım ve oyunu siklemeyip dokumacıyla buz kızağına çıkmaya karar verdik.
Yatak da var. Lan.
Acil gel. Tokyo edit. Bin arkama.
Sür.
Watch sama barrio. Mini mini Tokyo.
Hızlan hızlan. Hızlan öyle drift at. Oho. Çarpma çarpma.
Tokyo. Ah. Wait.
İyi lan, böyle keşif yapabiliyorsun. Lan biblo var. Dur. İleriden geniş al. Bibloya sür. Lan akşam oluyor, çabuk bibloya gir.
Mini mini Tokyo.
Karaya vurdum.
Watch sama barrio. It is Tokyo. Karı söndür. Karı söndür.
Pekala. Bu eğlenceliydi. Oyuna dönelim ve şu golemi kes.
Oh fuck.
Lan adamı dövüyor. Dur Enderman'e bakıyorum.
11. deneme. Lav Gölü'nün yanında orman biyomunda başladık. Bu sefer ciddi oynayacağız ve bu oyunu bitireceğiz. Başlıyoruz.
Örümcek gelecek şimdi.
Umut çabuk, arkanda okçu var amına koyayım, çabuk. Ya senin ben götünü.
Oğlum bambudan.
Lan bana da atıyor, dur.
Ya yeter yeter. 10. İkinci deneme. Tundra biyomu ve köy spawn'ı. Yeterince iyi bir spawn. Ama bir dakika. Dokumacı? Hepiniz dokumacıyı biliyorsunuz. Küçük bir şakacı. Eğlenceli. Ve zihnindeki kara şeytanla savaş veren değerli bir dost. Şimdi bu sahneyi dikkatlice izlemenizi istiyorum. Ferhat ve ben köye giderken dokumacı ise kutup ayısıyla baş başa kalıyor. Sizce dokumacının aklında o an neler dönüyor? Yani düşüncelerini icraate dökmediği sürece hiçbirimiz bilemeyiz. Ama ne hikmetse o düşünceler hiçbir zaman bizi başarıya götürmüyor.
Ah, bu çocuk geri zekalı değilse.
Teşekkürler dokumacı. 13. deneme. Yıkık bir portaldan değerli eşyalar buldum. Ağaç kestim. Ardından ise akşam oldu.
Gel gel.
Yeraltı base kıydım.
Acil şuraya gel.
Hayır hayır. Ya.
Beni al.
Gömüyorum. Gömüyorum ben kendimi.
Beni al.
Gel.
Beni al.
Çabuk gel. Gel. <laughs> Ya Umut, Umut.
Şimdiye kadar hiç...
14. deneme. Gündüz vakti Ferhat bir zombiye öldü.
Ay.
15. deneme. Başladık, odun, taş ve dokumacıyı tokatladım.
İmop taş devri yaptı.
Ferhat yanlışlıkla 11 adet crafting table yaptı.
Ha siktir, yanlışlıkla 11 tane crafting table yaptım.
İşte bu kadar.
Taş aletleri yaptık ve geceyi madenlerde geçirdik. Sonrasında odun kazmak için dışarı çıktım ama bu bana pahalıya patlıyordu.
Orada bir şey hareket ediyor ama. Ha. Ah, onu sikim. Oh.
Bu çok iyiydi ama bunun sonrasında dokumacının meşhur hareketini yapıp iskelet tarafından öldürülmesini gördüm.
Evet, Umut tarafından 5 smoke.
10. 6. deneme. Artık adam gibi oynamanın vakti geldi. Oyuna kilitlenelim. Ağaç, kes, sığınak, inşa et, aletleri geliştir, sığınağı büyüt ve aydınlat. Gündüz vakti dokumacıyla birlikte demir toplamaya çalış. Dokumacının ölümden dönmesine tanık ol.
Çok aşağı inme. Geliyor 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 geliyor.
Dokumacıyı eve gönder.
İnme dedim sana. Gel sen. Git eve, eve git.
Bu sefer çok daha dikkatli şekilde oynamaya karar verdik. Ama bunu sağlamak için en önemli insani materyalimiz eksikti. Yani yemek. 3 demir ile kova yapıp sığınağımıza buğday tarlası için su getirebilirsem altın olacaktık. İşe koyuldum ve demirleri aramaya başladım. Ama yalan söylemeyeceğim, tam anlamıyla altıma sıçıyordum. Ama en sonunda demiri tespit ettim ve dikkatli bir şekilde giderek demirleri elde etmeyi başardım. Gündüz olunca evin yolunu tuttum ama gündüz olsa bile bazen zombiler sadece senden bir lokma koparabilmek için intihar etmeye meyilli olabiliyormuş.
Oh, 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 oh.
No.
Oh, iki kalp.
Şu saatten sonra kendimi s**sem yeridir.
Eyvah, bir de akşam oluyor.
Akşam olunca kendimi paketledim, pirzola yedim ve en sonunda eve döndüm.
Beko
Ve hey, ev iyi görünüyordu.
Selamünaleyküm.
Çalışmaya devam ettik, tarım alanı kurduk, suyu getirdim ve en sonunda tarım çalışmalarına başladık.
Kim?
Oğlum yarım
Sonunda. Artık işler iyi gidiyordu. Sanırım bu dünyada bir şeyler başarabileceğim.
Berkay Torch'san ne oluyor oğlum?
Bak bir şey oldu bu arada.
Ver tohumları. Ne oldu az önce amına koyayım?
Ne oldu?
Bunu görmezden gelirsek her şey iyi gidiyordu. Tarlayı büyüttük ve kısa süre içinde elimize taş dışında yiyebileceğimiz şeyler geçecekti. Maden hayatları gerçekten zor.
Dur ben bir çıkıyorum.
Bekle.
Dur. Oh.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim, jumpscare yedim.
Ölmedim.
Bu çocuğu.
Kimden?
Böyle bir geliş yok.
Teşekkürler tüccar. Yemek ve tohum toplayıp eve geri döndüm. Dokumacının rızkını yedim.
Bir tane domuz eti kurtarabildim amına koyayım.
Oo, acil ısıt.
Ve gündüz vakti bir şey fark ettim.
Temiz gibi. Oğlum zombi pigmen var amına koyayım.
O ne? Ne alakalı?
Yıldırım çarpmış domuza.
Harbi mi?
Evet. Wow. Gel buraya.
Yemek topladım ve Ferhat'tan kömür almaya gittim.
Ferhat kömürün var mı?
Var. Bayağı var hem de.
Bana getirsene birkaç tane. Yemek pişireceğim. Adam cehenneme yolculuk yapıyor.
Yün kim?
<laughs>
Gülüyor ve eğleniyoruz. Ayrıca dokumacı bunu yaptı.
Helal lan, iyi akıl etmişsin göt.
Güvenlik ve yemek en sonunda sağlandı. Bu dünyada o kadar çok oynadık ki geri kalanını ertesi gün oynamaya karar verdik. Ve böylece günü orada bitirdik. Üçüncü gün. Bugüne üzücü bir olayla başladık. Ferhat bugün yanımızda olamayacaktı. Yorumlarda Ferhat için bir F alabilir miyiz? Özleneceksin Ferhat. Bu olayı bir yana güne tarım yaparak başladık ve demir set yaparak Nether'a gitmeye karar verdik. İşe koyulduk ve madeni genişletmeye başladık. Ama bir terslik vardı. Bu sesler birkaç zombiden gelmiyordu. Biraz demir kazdım ve sesi araştırmak için dokumacıyla birlikte incelemeye başladık. Ama sonrasında siktir ettik ve bir maden bulduk. Derinlere dikkatli bir şekilde gittik ve yeniden o zombi sesinin kaynağına geldik.
Ben önden gideyim de.
Ve mantık yürüterek beynimizde çalışan iki nöronu birleştirerek şu kanıya vardık.
Spawner var oğlum herhalde.
İyi tahmin. Peki plan ne? Yani bilmiyoruz. Yaklaşık 5 dakika boyunca aralıksız soykırım yaptık. Bir kez ölümden döndüm.
Oh oh oh.
Lan dur.
Ama hala geliyorlardı. Dolayısıyla dokumacı ben zombileri oyalarken spawner'ı aramaya koyuldu ve kırmayı başardı.
Kırıyorum şimdi. Kırıyorum.
Kır.
Kırdım.
Pekala. Peki ya şimdi? Yani aynı şekilde bilmiyoruz. İlerlemeye devam ettik ve diğer zombi sesinin kaynağını bulmaya çalıştık. Ve büyük bir maden bulduk.
Eyvah burası çok tehlikeli.
Önceki zaferimizin verdiği gurur bizi kibirli yapmıştı. Ama belki de bu iyi bir şeydir, değil mi? Değil mi?
La geliyor geliyor.
Oh, vur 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 vur. Ah, ah.
Evet, bu doğru. Tek bir zombi ikimizi de kolaylıkla harcamıştı.
Vur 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 vur. Ah, ah.
Saatlerce uğraştığımız dünya öylece gitmişti. Üzgünüm Pigman. Artık yalnızsın. Ve bununla birlikte 17. deneme. Yani 17. deneme yerine birazcık bu her neyse onlarla uğraştık.
No.
Ah.
What's happened?
Olacak mı bilmiyorum ama. Tamam, oluyor. Oho! Lan uçuyorum.
Aa.
Aa, çok sert. <laughs> Dur bakayım, bende birikiyor mu? Dur lan, bende birikiyor. Bak bak, biriktireceğim. <laughs> Hey, what are you doing? <laughs> Bu ne oğlum?
Ölüyorlar.
No! Hemen tedavi ediyorum. Shit, yanlış tuş.
Göç. Beyin göç.
<laughs> Kavimler göçüyor.
Geldi.
<laughs> Aha. Eyvah. <laughs>
Lan ne oluyor?
Oh shit.
Aa!
<laughs> Okay, I'm pushing the button.
Thanks.
<laughs> Yerleştirememişsin ki hepsini.
Bir dakika. Dur. <laughs> Lan dur bir.
<laughs>
Eyvah. Goodbye.
Okay.
Goodbye.
Zıplayabiliyor musun?
Hayır.
Heh. <laughs>
Aa! Suya düşeceğim, suya düşeceğim.
Clutch. <laughs> Niye öldün oğlum? Jump boost'un yok muydu? <laughs>
Huhu.
Ah!
Eyvah.
Oh be.
Eyvah.
<laughs> Aa lan lav varmış. Anne. Bitti bitti. Eyvah. Yine başlattım yanlış.
Başladı.
<laughs>
Bu kadar şaklabanlık yeter. 17. deneme. Köy ve yıkık portal spawnı. Dokumacı yıkık portala, ben ise köyü yağmalamaya koyuldum. Yatak, odun, kazma, taş, taş kazma, taş eşyalar, golem, kova, su, saman, yemek ve köy kısmını bitirmeyi başardık. Bu sefer fazla vakit harcamadan Nether kısmına erişmek istedik. Ve tahmin edebileceğiniz üzere bu pek sağlıklı bir fikir değildi. Yola koyulduk ve lav gölü aramaya başladık. Geceleri yatağı spamlayarak uyuduk ve kısa süre içinde lav gölü bulmayı başardık. Speedrun'ı taktiğiyle portalı kurduk, diğer aleme geçtik ve ilk saniyeden darma duman edildik.
Sakın altın kazma. Oh! Arkada gaz var. Kaç kaç. Ah! Niye böyle oldu ya? Neyse. Ah! Ah!
18. deneme. Bu spawn ekstra lucky'ydi. İki ayrı köy ve lavlı bir yıkılmış portal vardı. Ne olduğunu tahmin edebilir misiniz? Evet, dokumacı kayıt dışında bir yerde golem öldü. Öldürün beni. Lütfen. 19. deneme. Başka bir köy spawnı ve köylü nefretim üzerine gelen golem ölümü.
Amına koyduklarım.
20. deneme. Dokumacı bir creeper öldü. 21. deneme. Dokumacı ile yolları ayırdık. Uzun bir yürüyüş ardından lav gölü ve devasa bir dağ buldum. Bu dağ çok iyiydi. Çünkü çok sayıda demir içeriyordu. İşe koyuldum. Odun, kazma, taş, taş kazma, kömür ve çok ama çok sayıda demir kazdım. Ardından dokumacı ile buluştuk ve full demir set ve eşyalar çekmeyi başardık. Nether için artık hazır ve nazırdık. Tabi dağdan sağ salim inmeyi başarabilirsek.
Eyvah.
Kendini içeri sok.
Sabah olduktan ve o lanet fantomlar cehennemi yaşadıktan sonra daha fazla demir kazdım ve dağdan ölmeden inmeyi başardım. Dokumacı ile birlikte biraz yaptık, değersiz eşyaları göle fırlattık, Nether portalını yaptık ve tekrardan Nether'a girişimizi yaptık. Ve tekrardan daha saniyeler olmuştu ki...
Bize bir altın bot lazım bu arada.
Gaz var.
Eyvah kaç kaç. Kaç. Shit, her tarafta var. Eyvah.
Kaç kaç, ölme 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 ölme.
Eyvah eyvah.
Ölme.
Ah.
Ölme ölme. Ya nasıl ya?
Ve böylece 22. deneme. Ama bu denemenin kaydını almayı unuttuğum için replay mod sağ olsun, oradan size özet geçeceğim. Tundra biyomunda başladık, 2 tane bot yaptık, akşama kadar eğleştik ve akşam olunca ikimiz de siki tuttuk.
<laughs> Bot oyunu. Oh. <laughs> Oh shit.
Vay be. 23. deneme. Köyün yanında doğduk, klasik şeyler yaptık, Creeper tarafından panik yaşadık.
Oh, creeper var, creeper var, creeper var.
Nerede?
Ardından geceyi geçirmek için bir eve girmiştik ama saniyeler içinde velet zombiler tarafından yok edildik.
Lan, ne oluyor?
Savaşıyor. Aa!
Pekala, artık bu işin tadı kaçtı. 24. deneme. 3 ayrı lav gölünün yanında doğduk ama dürüst olmak gerekirse artık oyuna ayıracak mentalitemiz kalmamıştı. İşte bu yüzden bunları yaptık.
Fucking horse.
Get out.
Kill the horse, kill the horse.
Get out.
Kill the horse. Yes.
Get out.
Get it.
Oh, it's mine.
Get it. <laughs> Götürüyor evde. <laughs> Oh, en iyi arkadaş.
<laughs>
Hey. Hey, get out. Get out.
No.
No. It's mine.
It's mine. Ah!
Sanırım artık pes etme vakti. Eğer doğru saydıysam tam olarak 24 defa denedik ama maalesef Nether'ın ötesini görmeyi başaramadık. Ve biliyorum bu kanalda çok şey vaat edip yapmıyorum gibi gözüküyor ama aslına bakarsanız öyle değil. Nasıl yani? Şöyle. Yani teslim alma ve teslim etme meselesi. Bu kanal yalnızca birkaç çeşit oyundan devam edecek bir kanal değil. Her oyunu kapsayacak bir kanal olacak. Bundan dolayı eğer sürekli aynı oyunları oynarsam, mesela örnek olarak Project Zomboid, her gelen kişi beni sadece Project Zomboid oynayan birisi sanacak. Ama öyle değilim. Beni yanlış anlamayın. Bütün söz verdiğim şeyleri yapacağım. Ama dediğim gibi zaman ve çeşitlilik meselesi. Bunları anlatıyorum çünkü bir gün geri gelip bu Minecraft meydan okumasını da bitireceğim. Eğer bana güveniyorsan güvenmeye devam et, takipte kal ve birlikte YouTube Türkiye'nin şahlanmasına tanıklık edelim. Değerli saygılarım. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada takipte kalın derken şaka yapmıyorum. Bana ve Dokumacı'ya abone olun yoksa sizi ve çevrenizi yerle yeksan ederim. Bye bye.